Kuzey ne yapıyorsun?
Arabalarla oynuyorum.
Arabalarla oynuyorsun. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kuzey ile Bulut'un kanalına hoş geldiniz. Bulut'un abisine bir sürprizi var. Bakalım biz abisine ne aldık? Hadi gel, gel ver hadi abine. Hayır sen gel, elimden al. Gel lütfen, elimden al.
Gözümü kapatıyorum.
Gözünü kapatsın. Abisi bir e, küçük arabaları çok seviyor Kuzey. O yüzden biz abisine sürpriz yap. Ver abin kendi açsın anneciğim. Kuzey gözlerini açabilirsin. Bulut hediyeni kendi açıyor çünkü.
Hayır.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir Hot Wheels garajı, hem de o bir dinozor yutuyor arabaları. Kuzey'in en çok istediği oyuncaklardan biriydi. İndirime girmişti.
Arabaları.
Biz de aldık. Burası bir araba garajı. Arabaları böyle garaja koyuyorsunuz.
Ama
Evet, kolları. Kuzey bunun videosunu o kadar çok izledi ki. Evet, bacaklarını açtık. Kollarını açtık. Hadi bakalım şimdi Hot Wheels arabaları yarışsın.
arabaları çıkartacağım.
Bulut yapma anneciğim. Ay kapandı. Bulut ya, ne yapıyorsun ya?
Açılabiliyor.
Tamam hadi aç anneciğim geri. Hadi bakalım şimdi Hot Wheels arabaları bir yarışsın bakalım.
Bak.
Garajdan arabaları çıkarmak tabii biraz zor oluyor arkadaşlar.
Böyle.
Tamam, kalan kalsın.
Dur, son bir tane kaldı, onu da şöyle zorluyoruz.
Tamam hadi o zaman kutudan arabalarımızı çıkartalım. Şimdi efendim.
Anne versene.
Tamam Kuzey, sen kutudan araba, küçük arabalarımızı seçelim hadi gel.
Anne yukarı kaldır.
Efendim annem. Yukarı kaldıralım. Kaldır, indir yeşil bacakları. Tamam şimdi kolları indir. Evet ve dinozorumuz hazır.
Ben
Aa, Bulut ilk arabayı koydu bile arkadaşlar.
bu araba ben ben bakıyorum.
Hadi Kuzey sen de koy. Şimdi bir, iki, üç.
Hadi be araba.
Wow! Hadi bakalım sırayla koyun bakalım arabaları.
Fast, hadi.
Koy koy koy. Arkadaşlar bir dakika, ikisi de aynı arabaydı anneciğim ya, onu gösterecektim. Arkadaşlar Bulut iki tane aynı aracı koydu.
Bu eskisi, bu orijinali.
Aa, bas bakalım. Wow! Çok güzel değil mi çocuklar?
Bu eskilerin arabası. Hadi bakalım. Eski mi geçecek? Hayır. Fast geçecek. Tofaş.
Hadi gel Kuzey, biz şey yapalım, kutudan başka arabaları bulalım.
Son atış. Aa, kapanıyor market.
Aç bakalım. Market kapanıyor market.
Kapanıyor. Sen ne alaka market?
Gel Kuzey biz seçelim hadi. Gel biz seçelim Kuzey içinden.
Geliyor.
Arkadaşlar çocuklar oyuncakları da aldı.
Geldi.
Hiç seçecekleri yok. Biz de buradan Kuzey'le beraber oyuncakları seçeceğiz. Aa bak bak, bunların hepsini yarıştırabiliriz orada.
Bu aracı.
Evet. Başka? Aa bak sarı arabalar. Bunları da yar- yarıştırabiliriz. Ee, başka var mı küçük arabamız? Başka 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 başka.
Anne seni yemeye geliyor.
Ay sakın beni yeme. Aa o sarı arabayı ye bakayım bir görsün arkadaşların. Bu araba yiyor arkadaşlar. Nasıl yiyor?
Durun ama durun.
Arkasını da açalım. Aç arkasını. Ay açamadık ya arkasını. Heh. Yedi mi?
Hayır sensin. Hayır o araba olmaz abi. Onun kendi arabası.
Aa yedi vallahi arkadaşlar. Yedi ve şimdi arkasından çıkartacak. İlerle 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 Bulut ilerle. İşte çıktı.
Şimdi sıra bende.
Bence birkaç tane arabayı dizin böyle. Bir, iki, üç tane sırayla yesin. Hadi Kuzey sen bunu yapabilirsin.
Hayır ben herkese yemeyeceğim.
Neden herkesi yemeyecek o? Ama Bulut biz onu abi almadık mı? Beraber oynayabilirsiniz. Abi şimdi bize bir göstersin nasıl yiyor. Nasıl yediğini bir göster Kuzey bize. Bana doğru yaparsan evet yesin bakalım nasıl yiyecek. Bakın arkadaşlar şimdi. Evet ve üçünü de yedi. Ay birini geri çıkardı. Birini ay inanamıyorum.
Am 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 am.
Arkadaşlar bizim bu oyuncakla çok işimiz var. Bulut ve Kuzey bununla bayağı çekişecekler.
Am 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 am.
Bulut güya abisine hediye aldı ama kendi daha çok oynamak istiyor.
Am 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 am.
Aa lütfen ama Kuzey tamam sıra Bulut'ta. Sırayla oynuyoruz. Hadi geç Bulut. Bulut hadi geç. Kutudan gel biz başka arabalara bakalım bu Kuzey. Gel. Gel anneciğim.
Elimi ısıracaktı.
Elini ısırır tabii ki de. Sen başka arabalara bak bakalım anneciğim başka hangi arabalar varmış. Bulut.
Market üçte kapanıyor.
Market üçte kapanıyor. Aa böyle kuyruğu bunun çok güzelmiş anneciğim ya. Böyleyken de gidebiliyor mu dinozor?
Market üçte kapanıyor.
Aa bir sürsene bana doğru.
Market üçte kapanıyor. Market üçte. Sene ya.
Sür bakalım. Aa arkadaşlar dinozor böyle de hareket ediyormuş. Ay kapandı.
Market kapanıyor. Tamam.
Kapandı gidiyor. Al çantaya git Bulut.
Şimdi bana gelecek değil mi Bulut?
At.
Hayır gelmeyecek.
Arkadaşlar çanta gibi bunu elinde de gezdirebiliyorsun. Kaldır bakalım Bulut. Görsün görsün arkadaşlar. Hayır öyle değil.
Bulut.
Kulpundan tutman lazım. Böyle bir kapatalım. Kapatalım. Bak böyle. İşte kulpundan tutabiliyoruz.
Birazcık da ben oynayayım istersen Bulut bana aldığın için abi. Biraz Ben oynuyorum.
Arkadaşlar size dedim bu çekişme bayağı uzun sürecek.
Hemen diyorum.
Arabalar burada duruyor. Hadi Bulut, Kuzey biz arabaları dizelim. Kuzey, Bulut da onları teker teker yedirsin. Hadi gel. Hadi. Arabaları dizelim anneciğim.
Üçte kapanmıyor market.
Üçte kapanmıyor market. Hadi bakalım diz onları Kuzey. Diz onları.
Neyde kapanıyor? Dörtte. Dört.
Dörtte kapanıyor. Ay nasıl kapanıyor bu? Hadi onu normal yürüme, yürür hale getir. Arabaları yesin bakalım nasıl yiyecek.
Ama ben yedireceğim.
Sen az önce yedirdin ya anneciğim. Kuzey'in Bulut'un yedirmesi lazım. Kuzey, Bulut. Hadi kapat. Hadi kapat anneciğim onu.
Buluta bu kadar yeter çünkü yumurtalarını
Kır bakayım kır.
Bas düğmesine.
bu
Kapansın. Düğmesine basar mısın? Kuzey karışma anneciğim.
Ya ben açmak istiyorum.
Bas. Oğlum bana bir dönsene anneciğim.
Ha. Hayır, market üçte kapanıyor
elim.
Arkadaşlar Bulut saklıyor oyuncağı bizden.
dedim.
Bulut.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Üçte market kapanıyor dedim.
Tamam işte market kapanıyor.
Bence o şu an onu elinden almamı istiyor.
Hayır.
Hayır, o zaman hadi arabaları yesin. Karnı çok acıkmış. Ben çok acıktım Bulut artık. Yemek yemek istiyorum.
Yok, beni yeme, bunları ye.
İndir anneciğim bacaklarını. Bacaklarını indirmen lazım.
Market üçte.
Dinozor efendim, beni yeme.
Dinozorun bacaklarını... Hayır, hayır olmadı. Kuzey yardım eder misin kardeşine?
Tabii ki olmaz.
Yanlış yaptı.
Tabii ki olmaz.
Tamam oldu. Sen yerine geç anneciğim. Hadi bakalım.
Karnım acıktı biraz ya.
Şimdi bakın nasıl yiyecek arkadaşlar arabayı. Karnı çok acıktı çünkü bu dinozorun. Dinozorun karnı acıkmış.
Dur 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 dur.
Ay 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 yiyemedi ya. Neden yiyemedi ki?
Arkasını açmadan.
Arkasını açmamışız. Arkadaşlar dinozora Bulut kendi elleriyle yediriyor. Kendi babaannesinin kendisine yaptığını Bulut da dinozoruna yapıyor. Anneciğim ilerletirsen kendi yer. Kendi yer paşam. Kendi gidecek. Kendi gidecek anneciğim. Evet. Biz de böyle arkadaşlar. Dinozoru ellerimizle besleriz. Çocuklar arkadaşlarınıza bay bay yapın. Bulut, Kuzey bay bay yapın. Bulut. Efendim bay bay.